Kamuoyuna. Sistemli yürütülen Alevi katliamınız, istediğiniz noktada vicdanınız rahat mı? Yanı başınızda yangın görmek istemeyen, yanlı ve yan, yanlış basın, gazeteci ve yazarlar, neredesiniz? Unutmayın ki bu yangın hepimizi yakacak. Suriye iki bin on bir yılı itibariyle getirilen baharın ve demokrasinin geldiği noktayı görmektesiniz. Ey dünya kamuoyu! Büyük Orta Doğu projemiz takır takır işliyor. Desteklediğiniz baronlar, yarattığınız canavarlar, canavarlara verdiğiniz silahlar, katliam, soykırım ve insanlığı yakıyor ve yok ediyor. Haberiniz var mı?
Savaşa hayır, soykırıma dur de. Soykırıma dur de. Savaşa hayır, soykırıma dur de.
Projede rol alan A K P yönetimi Orta Doğu'yu kana bulayan canavarlarınız sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Esad kalıntıları gerekçesiyle birçok kadın ve masum çocuk katledildi. Haberiniz var mı?
Katil IŞİD işbirlikçi A K P. Katil IŞİD işbirlikçi A K P.
Masum halk yok edilmek isteniyor. Kininiz, bakışınız kemale erdi mi? İstediğiniz mezhepçi politikalarınız, Emevi özleminiz, vergilerimizle oluşturulan ülke bütçemiz ve alınan uçağınızla katilinizi saraya getirip kırmızı halılarla karşıladığınız ve tekrar gönderdiniz. Kul hakkı yediniz, haberiniz var mı? Teröriste ödenen her kuruşun hesabı bu uğurda akıttığınız her damla kanın vebali omuzlarınızdadır. Hakkımızı helal etmiyoruz. Madımak katillerini serbest bırakarak sorgularını Kerbela'da bırakan bizler istediğiniz politikalarla sönmez ateşinizle yandık ve yanmaya devam ediyoruz. Yetmedi mi?
Ben geçeyim Hamit'e sorayım onu. Hamit'ten bir dakika, tamam. Hamit'ten bir dakika.
Bizler Suriye'de barış sadece kendimize değil, bütün inançlara, haklara istiyoruz. A K P yönetiminden ve dünya kamuoyundan istediğimiz tarihi sorumluluğunuzun gereği olan ve vicdani duygularınızla tarihi sayfalarda kara bir leke olarak anılmamanız, alınmamanız için cihatçı, cihatçıları durdurun, ülkemizde de dünyada barış sağlansın.
Adana Alevi Platformu, Emek ve Demokrasi Platformu adınıza hepinize saygılar sunuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız. Birlikte dayanışmaya devam, birlikte mücadeleye devam. Biat etmek yok, diz çökmek yok, inadına direniş, inadına mücadele.
Alevilik haktır, engellenemez.
Değerli canlar, Emek ve Demokrasi Platformu adına